Sevgili dostlar merhaba. Loji TV olarak yepyeni bir projeye daha imza atalım istedik. Birlikte daha güçlüyüz mottosuyla İş Dünyası İnovasyon Grubu isminde bir WhatsApp grubu kurduk. Bu grubun içerisinde sektörün üst düzey yöneticileri olsun, birlikte gücümüzü anlayalım istedik ve buradaki hedefimiz sektör paydaşlarını bir araya getirerek gücü daha güçlü hale getirmek. İstedik ki bu dostlarımız kendilerini anlatacakları bir 5 dakikalık bir bizimle röportaj gerçekleştirsinler ve biz bu röportajı tüm dostlarımızla paylaşalım. Bu grubun içinde iş paylaşma değil, dostluk paylaşma olacak ama sıradan mesajlar olmayacak. Herkes orada birbirini tanıyacak, birbirine neden dokunması gerektiğini anlayacak ve özelde birlikte iş yapacaklar. Bunun için yine bir maddi beklentimiz yok. Buradaki hedefimiz kocaman bir grup olsun. Bu WhatsApp grubunda üst düzey yöneticiler olsun ve bazen orada özel ihtiyaçlarını yazıp sonra özelde konuşmaya devam etsinler. Programımızın ilk konuğu sevgili Oktay Atalay. Oktay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey.
Bereketli geleceğe inandığım için programın ilk konuğu olarak ilk sana davet götürdüm. Sen de evet dedin. Davetime icabet ettiğin için sonsuz teşekkürler.
Ben de aynı şekilde böyle güzel bir organizasyon içerisinde bizi de bulundurduğunuz ve bize yer verdiğiniz için Synchron adına çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum ben de katıldığıma.
Jeneriği nasıl buldun?
Gerçekten harika ve etkileyici.
Süper. İnşallah faydalı olur. Tabii programın başı ve sonunda dakikalar olacak ama bunun haricinde biz size benim konuşmamı da çıktıktan sonra bir 5 dakika ayırıyoruz. Firmanızı bir anlatır mısınız? Biz müşteri olarak, iş birlikteliği olarak neden sizi tercih etmeliyiz ya da sizin en güçlü yanınız neresi?
Synchron Bilişim 35 kişilik bir kadrosuyla benim deyimimle üst düzey uzmanlık gerektiren, aynı zamanda tecrübe gerektiren IT ve bilişim dünyasının en kritik önem taşıyan işlerine odaklanmış olan bir şirket. Bunu neden özellikle üzerine basa basa söylüyoruz? Genellikle bilişim şirketleri bütün bilişim işlerini soyunurlar, bütün işleri yapmaya çalışırlar. Fakat bütün işleri yapmaya çalıştıklarında da genellikle özellikle şirketlerin risk oluşturan görevlerini ve risk oluşturan iş alanlarını birazcık göz ardı ederler. Synchron burada diğer IT firmaların birçoğundan farklılaşıyor. Şirketlerin en kritik işleri olan özellikle sunucu yönetimi, sunucu kaynak sağlaması, network yönetimi ve yedekleme. Yedekleme ile birlikte felaket kurtarma altyapılarının kurulması ve işletilmesi konusunda son derece uzman bir ekibe sahip. Tabii sadece ekibe sahip değil, aynı zamanda bu tip projelerde çok ciddi tecrübeleri var ve bütün müşteri portföyünde bu tür hizmetleri sunan bir ekip. Biz sloganımızda uçtan uca IT çözümleri veya bilişim çözümleri olarak adlandırıyoruz kendimizi. Ancak buradaki özellikle odaklandığımız yer biraz önce belirttiğim alanlar. Yani şirketin risk almamasını sağladığımız ve özellikle şirket yönetim ekiplerinin çok fazla hakim olamadıkları, göremedikleri ve bilemedikleri alanları yönetmek ve şirketleri riskten uzaklaştırmak. Synchron Bilişim'in ciddi bir şekilde bilgi birikim yeteneği var, yetkinliği var. Bu bilgi birikim yetkinliği özellikle alanında uzman farklı alanlarda uzman ekiplerden oluşuyor, elemanlardan ya da uzmanlardan oluşuyor. Bu uzmanlar sertifikalı uzmanlar ve işinde son derece başarılı ve çok uzun yıllardır bu işleri yapan arkadaşlar. Ben de bu sektörde çok eski bir çalışanım. Şirketi özellikle bu kadar yetkin olmasındaki en önemli kaynağın tecrübe olduğunu söyleyebilirim. Synchron Bilişim özellikle güvenlik alanında, özellikle güvenlik alanındaki risklerin şirketlerden uzaklaştırılması alanında çok güzel işler yapan bir ekip. Yine aynı şekilde sunucu kaynaklarının üretilmesi tarafında Synchron'u oluşturan ekibin uzmanlarının arasında Türkiye'nin en önemli telekom şirketlerinin kurulmasında yer almış, görev almış arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız şirketlerin özellikle hem network hem sunucu altyapılarının kurulması ve işletilmesi konusunda problem yaşamadan servis alabilecekleri ortamlar yaratıyorlar. Bu da müşterilerimizin problemsiz bir şekilde sistemlerinin çalıştırılmasını sağlıyor.
Bu arada sadece yetkinlik değil, aynı zamanda biz butik bir ekibiz. Butik bir ekip olduğumuz için 7/24 müşterilerimizin dertlerini tespit edip, monitör edip, yani izleyip, problem ortaya çıkmadan önce probleme müdahale ederek müşterilerimizin problem yaşamalarına engel olabilecek yeteneklere de sahibiz. Yine ticket yöntemleriyle, ticket Türkçesi tam yok bunun ama bilet de deniyor zaman zaman. Yani bu şeye yarıyor. Bir arıza ne zaman oluşmuş, ne zaman bildirilmiş, arızanın süresi ne zaman sonlanmış ve arıza aşamasında neler yapılmış gibi arızanın takibini yapabileceğimiz altyapılarla biz müşterilerimizi yönetiyoruz. Böylelikle daha sonra aynı tip bir arıza oluştuğunda biz bu arızanın kaynağını çok daha kısa zamanda görebiliyoruz ve müdahale edebiliyoruz. Yine Synchron'un en önemli özelliklerinden bir tanesi, biz müşterilerimizi bir iş ortağı olarak görüyoruz. İş ortağından kastımız da bizim şu, biz bugüne kadar referanslarla, müşteri referanslarıyla büyümüş bir ekibiz. Müşteri referansları bizim için çok önem taşıyor. Buradaki müşteri referansları müşterilerimizin bize müşteri kazandırması anlamına geliyor. Bu da bizim onları iş ortağı olarak, partner olarak görmemizdeki en önemli etken olarak söyleyebilirim. Tabii ki bu müşteri odaklılık bize başka yetkinlikler de kazandırıyor. Şöyle ki müşterilerimize çok daha yakın markacı olabiliyoruz. Onların dertlerini çok iyi anlayabiliyoruz. Onların yapacakları projeler konusunda onlara fikir üretebiliyoruz. Yeni bir yazılım almaya karar verdiklerinde veya yeni bir sistem kurmaya karar verdiklerinde onların yanlış sistemler kurmaları, gereksiz paralar harcamaları gibi bir takım olumsuzlukları ortadan kaldırmış oluyoruz. Son olarak özetle söyleyebileceğim, Synchron açık kaynak kodu dediğimiz ve dünyada çok yaygın olarak kullanılan, herkesin kullanabileceği bir takım yazılım platformları var. Bu yazılım platformları tabii ki ücretsiz olduğu için bunların kullanılması ve işletilmesi konusunda ciddi birikim gerektiriyor. Synchron Bilişim bu açık kaynak kodlu uygulamaların işletilmesinde, kurulmasında ve daha sonraki servis hizmetlerinde çok yetkinliklere sahip. Bu da bizi diğer IT bilişim firmalarından çok daha farklı bir noktaya taşıyor. Böylelikle açık kaynak kullanan müşterilerimizin, açık kaynak kullanmak isteyen müşterilerimizin ya da bizim yönlendirmemizle açık kaynak kullanmaya karar veren müşterilerimizin toplam IT harcamaları çok ciddi şekilde tasarruf sağlayarak düşmüş oluyor. Synchron'u anlatacak aslında daha çok şey var ama vaktimiz kısıtlı olduğu için ve çok da fazla zamanınızı almamak için bu kadar özetleyebiliyorum Recep.
Oktay Bey, çok teşekkür ediyorum. Ben zaten Synchron'u biliyorum, sizi biliyorum ama sizi tanıyacak, sizinle birlikte iş yapacak arkadaşlarımız için ilk girizgah için yeterli olacağını düşünüyorum. Önemli olan zaten size bu grubun içerisindeki dostlarımızın neden ulaşması gerektiği. Yoksa bir lojistik firması da çıkıp biz onu da yapıyoruz, buraya da gidiyoruz diye söyleyecektir. Önemli olan hangi alanda güçlü olduğunu ortaya koyuyor olması. Bu alanda da birlikte iş yapmanın ilk ana adımını açıyor olması. Zaten biz tam iki tarafın orta noktasında bir buluşturucu olarak yeri gelecek birlikte çay kahve içeceğiz. Yeri gelecek sizi sizden daha iyi biz anlatmaya gayret göstereceğiz. Dediğim gibi burada şu an çok bebek olmasına rağmen 28 tane, benimle birlikte 29 tane üst düzey şirket yöneticisi var. Ama burada sadece zaten herkes birbirine iş yapsa, çözüm ortaklığı adına yola çıksa ben eminim ki kocaman bir sinerji oluşacaktır. Çünkü herkesin bir noktada bir şeye ihtiyacı var.
Kesin.
Bizim de zaten dostluğumuz böyle başlamıştı. Küçücük bir kıvılcımla başlamıştı. Önemli olan bu kıvılcımları Türkiye'de daha güçlü hale getirmek. Her zaman ne diyoruz bu anlamda? Birlikte daha güçlüyüz. Ben verdiğiniz emek ve katkı için sonsuz teşekkür ediyorum. Umarım sektöre, üretimden sevkiyata, tüm tedarik zinciri süreçlerindeki tüm dostlarımıza faydalı olur. İş Dünyası İnovasyon grubumuz hayırlı olsun diyorum.
Umarım.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı tanıdığınız için. Umarım bizim de diğer iş adamları ve bu organizasyon içerisinde yer alan tüm dostlarımıza elimizden geldiğince fayda sağlamak isteriz. Eminim ki güzel şeyler çıkacaktır. Size bu kadar çok emeği sunduğunuz ve böyle bir ortamı oluşturduğunuz için Synchron ailesi adına ayrıca kendi adıma da çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, bu gruba neden üye olmak istediğinizi bu videoyla anlatmaya çalıştık, açıklamaya çalıştık. Siz de bu şartları yerine getiriyor iseniz tabii ki grubumuza üye olabilirsiniz. Grubumuz büyüdükçe, çoğaldıkça, birlikte iş yapmaya başladıkça çok daha değerli olacaktır. Bir ilim, bir de bilim kurulu oluşturacağız. Bir de etik kurulu oluşturacağız. Bu kurulların hepsi kendi kararlarını kendileri verecekler. Yani işte grubu Recep kurdu, canı istediğini alır, canı istediğini çıkartır değil. Bu bilim kurulu, etik kurulu bunlara karar verecek. Buralarda şeffaf olma gayreti içerisindeyiz. Kurduğumuz, temelini attığımız tüm gruplar, tüm süreçler aslında sektöre faydalı olsun diye yapılan işler. Grubumuzda sizleri de görmek bizleri onurlandıracaktır diyorum. Sevgiyle kalın.
Çok teşekkürler.